Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Ahmet Adıgüzel. Yenipazar ilçemizin Yukarıboğaz köyünde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. İnşallah bu videoyu çekmekteki amacımız Yenipazar Gençlik Koordinatörlüğü olarak sizlere Ahilik Teşkilatı, helal kazanç bilinci ve ticaret ahlakımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Hepimizin malumu üzerine Ahilik Teşkilatı 13. yüzyılda Anadolu'da ortaya çıkmış olan kardeşlik ve dayanışma esasına dayalı bir teşkilattır. Ve kelimenin de ahilik, yani ahi kelimesinin de köküne bakacak olursak, Arapça kökenli kardeş kelimesinden türemiş olan kardeşlik teşkilatı olarak Türkçemize giren bir kelimedir. Değerli genç kardeşlerim, bu teşkilatın kurulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi, İslam'ın insanın hayatının her alanına nüfuz etmesini sağlamaktır. Örnek verecek olursak alışverişte, ölçüde, tartıda, kısacası hayatın her alanında, sosyal hayatta İslami ölçülere riayet etme, ahiliğin altın esaslarındandır. Kardeşlerim, ahilik teşkilatı her ne meslek sahibi olursak olalım, hangi alanda insanlara hizmet veriyorsak verelim, İslami ölçülere riayet ederek hem bu dünyamızı hem de ahiretimiz adına önemli bir ticaret yapmamıza vesile olan çok kıymetli bir teşkilat olmuştur. Kardeşlerim, tabii ki yapmış olduğumuz işlerde, alımda ve satımda helal dairenin dışarısına çıkmayacağız. Nitekim doğru ve dürüst çalışan tüccarlar hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde hadis bizlere iletmiştir. Yalan söylemeyen, meşru kâra kanaat eden doğru tüccarlar, kıyamette nebiler ve sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacaktırlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözlerinde işini doğru ve düzgün yapan tüccarların aynı zamanda ahiretteki makamlarının ne kadar yüksek olduğunu bizlere haber veriyorlar. Yani hem dünyamızı kurtarıyoruz hem de aynı zamanda ahiretimizi bu sayede kurtarmış oluyoruz. Aslında genç kardeşlerim ve esnaf abilerim, dünya kazanç ve ticaret yeridir. Rabbimiz bizleri önemli vazifeler için bu dünyaya göndermişlerdir. Bu dünya nitekim sadece ahiret için çalışacağımız bir yer değil ve sadece dünyamızı kazanacağımız da bir yer değildir.
Kardeşlerim, dinimiz meşru kazanç yollarını göstermiştir. Meşru daire keyfe kafidir. Harama girmeye hiçbir şekilde lüzum yoktur. Nitekim bizler hep sohbetlerimizde içki içmenin haram olduğundan bahsederiz. Ama bunun yanında Rabbimizin içki içmenin dışında da değil mi birçok meşru içeceklerinin olduğundan da bahsetmek gerekir. Yani o kadar çok helal içecek varken gidip de Rabbimizin haram kıldığı meşru olmayan bir şeye bulaşmak pek de akıl kârı değildir. Müslüman alırken, satarken, yaparken helali düşünmelidir. Helalinden kazanmayı hedef bilmelidir. Haramın kazanç değil, ateş olduğunu asla unutmamalıdır. Şimdi sizlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında iken yaşamış olduğu bir olayı anlatmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün pazar alışverişini yaparken orada bir esnafın yaş buğdayları çuvalın altına, kuru buğdayları çuvalın üstüne koyduğunu görünce o esnafa doğru yaklaşarak şu ticarette altın olan öğütleri ve kulağımıza küpe olacak olan sözleri kendisi mübarek ağızlarından sarf ediyor ve şöyle diyor. Men gashşena feleyse minna. Yani bizi aldatan bizden değildir. Bu yüzden kardeşlerim helal olan kazancımıza aman ha haram katmayalım. Malın vasfını olduğu gibi söyleyelim. Her ne kadar meşru bir iş yaparsak yapalım, yapacağımız ufak bir yanlış hareketin maalesef kötü sonuçlar doğuracağını unutmayalım. Rabbim bütün esnaflarımıza, kardeşlerimize ve bizlere helal kazançlarımıza kanaat etmeyi nasip eylesin ve harama bulaşmamayı bizlere nasip eylesin. Sözlerimi Ahilik Müessesesi'nin şu önemli öğütleriyle bitiriyorum. Eline, beline, diline sahip ol. Kapını, kalbini, alnını açık tut. Eşine, işine, aşına özen göster. Harama bakma, haram yeme, haram içme, yanlış ölçme, eksik tartma. Dünya malına tamah etme. Kuvvetli iken affetmesini, hiddetli iken yumuşamasını bil. Rabbim bu vasıfları üzerimizde taşımayı bizlere, esnaf kardeşlerimize ve genç kardeşlerimize nasip eylesin. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.